Çalar saat çalıyor. Uyanıyorsun, mutfağa gidiyorsun ve kendine bir bardak su dolduruyorsun. İlk yudum rutin gibi gelir. Ama hiç gerçekten ne içtiğini merak ettin mi? Bardağındaki su çok eski, dağlardan, ağaçlardan daha eski. Her molekül dünyayı dolaşmış, gezegenimizin tarihini taşımış. İçtiğinde sadece susuzluğunu gidermiyorsun, milyarlarca yıllık bir döngüye bağlanıyorsun. Bu basit eylem seni yağmura, okyanuslara ve hatta dinozorlara bağlıyor. Su senin bir parçan oluyor ama sadece bir an için. Sen onun sonsuz yolculuğunda geçici bir duraksın. Her sabah büyük su döngüsüne katılıyorsun, zamanın içinden geçen bir zincir. Bu yüzden bir dahaki sefere bir yudum aldığında, unutma, sen devasa ve olağanüstü bir şeyin parçasısın. Harika değil mi? Su sonsuz bir gezgin, kendini de onun sonsuz yolculuğunda sadece bir durak olarak düşün. İçtiğin suyun sahibi değilsin, onu ödünç alıyorsun. İçeri akar, işini yapar ve ter, nefes ve her tuvalet ziyaretiyle yoluna devam eder. Vücudun yaşayan, nefes alan bir su filtresi, sürekli dünyayla alışveriş halinde. Her molekül ziyaret eder, hücrelerine yardım eder, sonra bir sonraki macerası için ayrılır. Sen suyun destansı hikayesinde kısa bir bölümsün. Bir dahaki sefere susadığında, bir su molekülünün bavulunu topladığını, seni ziyaret etmeye hazırlandığını hayal et. Ama uzun kalmayacak, o bir turist, bir sakin değil. Bizim işimiz, suyu akıllıca kullanmak ve yoluna temiz ve bir sonraki yolculuğunun bir sonraki kısmı için hazır göndermek. Biz sahipleri değiliz, biz bir an için kullanıcılarız. Suyun yolculuğu bize hatırlatır ki, her şey sadece geçip gidiyor. Biz çok daha büyük bir hikayenin parçasıyız. İlginç değil mi? Su nereden gelir ve nereye gider? Hepsi su döngüsünün bir parçası. Güneş okyanusları ve gölleri ısıtır, suyu buhara dönüştürür. Bu buhar yükselir, soğur ve bulutlarda yoğunlaşır. Bulutlar ağırlaştığında su yağmur, kar veya dolu olarak geri düşer. Su nehirlere, göllere ve toprağa geri döner, yaşamı besler ve kaynakları doldurur. Sonra döngü yeniden başlar. Dünyadaki su miktarı değişmez, sadece hareket eder ve dönüşür. Bugün içtiğin su, milyarlarca yıldır burada olan aynı su. Nehirlerde akmış, buzullarda donmuş ve sayısız canlıda yaşamış. Bu sonsuz geri dönüşüm yaşamı mümkün kılar. Su döngüsü dünyanın dolaşım sistemidir. Her damla değerlidir ve hepsi güneş ve yerçekimi tarafından desteklenir.
Bardağındaki tek bir su molekülünü hayal et. Kadim bir okyanusta başlamış, bir volkandan fışkırmış veya yüzyıllarca kutup buzullarında donmuş olabilir. Belki bir zamanlar bir dinozorun içindeydi, piramitlere yağmur olarak düştü veya bir Roma yüzbaşısı için çay demledi. Her yerde bulunmuş, okyanuslar, buzullar, bulutlar, insanlar ve bitkiler. Her yudum seni geçmişe ve var olmuş her canlıya bağlar. Bu basit sıvı bir deneyim kütüphanesidir. İçtiğinde gezegenimizin kadim hikayesini paylaşıyorsun. Suyun yolculuğu gerçekten destansı. Suyu yuttuğunda işi başlar. Kan dolaşımına emilir, her hücreye oksijen ve besin taşır. Su kimyasal reaksiyonları güçlendirir, hücrelere şekil verir ve organlarını korur. Terleme yoluyla seni serinletir ve böbreklerinin atıkları atmasına yardımcı olur. İşi bittikten sonra su vücudundan ayrılır. Nefes, ter ve tuvalet yoluyla. Çevreye yeniden katılır. Yolculuğunun bir sonraki ayağına hazır. Belki buharlaşır, bir bitkiyi besler veya denize akar. Su sana hizmet eder, sonra yoluna devam eder. Sen onun sonsuz macerasında sadece bir duraksın ve döngü devam eder. Vücudun çoğunlukla sudan oluşur, yaklaşık %60'ı. Ama bu su sürekli yenileniyor. Bilim insanları suyun neredeyse tamamını birkaç haftada bir değiştirdiğini söylüyor. Bu, Theseus'un gemisini akla getiriyor. Eğer her parça değiştirilirse, hala aynı sen misin? Sen statik bir şey değil, dinamik bir süreçsin. Bir desen, bir heykel değil. Bir nehir gibi sürekli değişiyorsun ama kimliğin akmaya devam ediyor. Bugün, sendeki atomlar daha önce başka yerlerdeydi ve yine başka yerlerde olacaklar. Sen inanılmaz karmaşıklıkta kendi kendini sürdüren bir desensin. Değişim sabittir ama sen sen olarak kalırsın. Sen bir nehirsin, bir kaya değil. Sahip olmayı severiz. Arabam, evim, bedenim. Ama suyun yolculuğu bize gerçek sahipliğin bir yanılsama olduğunu gösteriyor. Suya sahip olamazsın. Sadece bir süre ev sahipliği yapabilirsin. Aynı şey hava, yiyecek ve hatta vücudundaki atomlar için de geçerli. Her şey ödünç alınmıştır. Geniş bir değişim sisteminin parçasıdır. Doğadan ayrı değiliz, biz doğayız. Madde ve enerjinin büyük nehrinde geçici girdaplarız. İşimiz sahip olmak değil, bize verilenlere bakmak. Sahiplik değil, koruyuculuk önemlidir. Kaynakları akıllıca kullanın ve bir sonraki kullanıcı için daha iyi bırakın. Su döngüsü alçak gönüllülüğü ve sorumluluğu öğretir.
Su senden ayrıldıktan sonra ne olur? Yolculuğuna devam eder, buharlaşır, dünyayı dolaşır, yağmur olarak düşer, yaşamı besler. Bugün içtiğin su Japonya'da çiğ, Himalayalarda kar veya bir mavi balinanın parçası olabilir. Eylemlerin tüm dünyada ve zaman boyunca dalgalar yaratır. Suyu kirletmek tüm sisteme zarar verir. Temiz tutmak geleceğe bir hediyedir. Sen sadece bir tüketici değilsin, suyun hikayesine bir katkıda bulunansın. Şimdi sendeki su bir gün başka birinde veya başka bir şeyde olacak. Varoluşun büyük bayrak yarışında batonunu devrediyorsun. Basit bir bardak suyla başladık ama çok daha fazlası olduğunu keşfettik. Su kadim bir gezgin, geçici bir misafir ve dünyanın büyük döngüsünün bir katılımcısı. Vücudumuz nehirlerdir, heykeller değil, kozmostaki kısa desenler. Peki sen su mu içiyorsun, yoksa su senin aracılığınla hayatı mı deneyimliyor? Belki de biz sadece suyun yolculuğu için birer gemiyiz. Su döngüsü kalıcı gerçektir. Biz sadece bir parıltıyız. Bir sonraki bardağını doldururken, unutma, gerçek harika olan yolculuktur ve bu üzerinde düşünülmesi gereken bir şeydir.